Duydum ki yüzükleri takmışsınız dün gece. Düğün davetiyesi yaptırmışsınız bile. Hiç utanma bana da gönder yarın bir tane. Ne de güzel olursun sen beyaz gelinlikle. Gönlüm hiç el vermiyor, üzülmedim demeye. Harbiden de yıkıldım duydum bu haberle. Alkol tavan yaptı bak yine senin sayende. Ne diyeyim ki sana ben kızamıyorum bile. Bir gün bu mahallede evleniriz diyorduk. Çocuklarımızın ismini bile koymuştuk. Bahçesi olan bir ev hayalini kurmuştuk. Benim oldu dert çile, senin oldu mutluluk. Hani gözün yoktu hiç senin parada pulda. O gudubet annendi girdi senin kanına. Zaten sevemedik hiç birbirimizi onunla. Şimdi mutludur tabii o zengin damadıyla. Laf gelmişken söyleyeyim, sevgilin yakışıklı. Yalana hiç gerek yok, çok güzel arabası. Hayat o piçe güzel, yiyor baba parası. Haklısın, ne diyeyim ki benden adam olmazdı. Neyse tutmayayım seni, işin başından aşkın. İnşallah bu sözlerle karışmamıştır aklın. Sende kalsın bu mektup, çeyizine koyarsın. Pişman olursan bir gün okur okur ağlarsın. Lay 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 lay.